Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü ile Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Yüzme Şenliği Bahçeşehir Yüzme Salonu'nda gerçekleştirildi. Amatör Spor Haftası kapsamında düzenlenen ve geleneksel hale gelen şenliğe bu yıl rekor düzeyde katılım oldu. Onu özel birey olmak üzere 9 kulüpten 203 sporcunun katıldığı şenlikler saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. 7-11 yaş aralığında lisanslı sporcuların katılım sağladığı şenlikte ilk olarak özel çocuklar mücadele etti. Ardından ise 7-9 ve 10-11 yaş kategorisindeki sporcular dereceye girebilmek için kulaç attı. Kızlar ve erkeklerin 50 metrede serbest ve 100 metrede serbest kategorilerinde yarıştığı şenlikte başarılı olan sporculara madalya ve kupanın yanı sıra hediye çekleriyle çeşitli ödüller takdim edildi. Adige Cumhuriyeti'nden gelen Oşat ekibi, Çerkez halk ezgileri, halk oyunları ve müzikal koreografik besteleriyle Düzce Kapalı Spor Salonu'nda muhteşem bir gösteri gerçekleştirdi. Yoğun katılımın olduğu etkinliğe Düzce Valisi Selçuk Aslan, CHP Düzce Milletvekili Talih Özcan, Düzce Üniversitesi Rektörü Nedim Sözbir ve diğer protokol üyeleri de katıldı. Düzce Adige Kültür Derneği tarafından düzenlenen etkinlikte Vali Aslan bu tür organizasyonların kültürel bağların korunması ve gelecek nesillere aktarılmasındaki önemine değindi. Çerkez halkının Düzce'nin çok kültürlü yapısında güçlü bir yere sahip olduğunu vurgulayan Arslan, katılımcılara teşekkür ederek etkinliği desteklemeye devam edeceklerini belirtti.
Kaza Anadolu Otoyolu Gümüşova rampaları mevkiinde meydana geldi. İstanbul istikametine gitmekte olan Hüseyin Demircan'ın bulunduğu otomobil arıza yaptı. Demircan aracının arızasını kontrol etmek için aracından indi. Bu sırada yağmur nedeniyle kontrolden çıkan başka bir otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda kontrolden çıkarak dönmeye başladı. Hüseyin Demircan'a çarparak yoldan fırlattı. Demircan olay yerinde hayatını kaybetti. Daha sonra yine aynı istikamette gitmekte olan 3 araç daha birbirine çarptı. 5 aracın karıştığı zincirleme kazada Sıtkı Özer ve Halil Kurşun yaralandı. Yaralılar Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Ölürüm ıslak erkek.
Edinilen bilgiye göre Baştarla Mahallesi, Güntepe Caddesi üzerinde Orhan Toklu'nun kullandığı 06 GE 4727 plakalı tır virajı alamayarak bahçeye uçtu. İki evin arasında ters dönerek duran tırın sürücüsü hayatını kaybederken olay yerine sağlık, polis ve AFAD ekipleri sevk edildi. Tırın vinç yardımıyla havaya kaldırılmasının ardından Toklu'nun cansız bedenine ulaşılabildi. Toklu'nun yakınları olay yerinde sinir krizi geçirirken sürücü Toklu'nun cansız bedeni Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Cumhuriyet Savcısı olay yerine gelerek incelemelerde bulundu.
Dedim şey abi benim yapmıyorum ben ya dedi. Sen buradan ayrılma dedi ya. Gelen ambulans var. Sen buradan ayrılma dedi.
İlginç geliyor.
Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, TRT Radyo'dan Türkiye'ye seslenerek önemli mesajlar verdi. Bıyık, Düzce ile ilgili genel değerlendirme yaparak Ticaret Sanayi Odası'nın yaptığı çalışmaları anlattı.
Sağ olun. Şimdi tabii Düzce'nin sanayi ve ticaret anlamındaki potansiyelinden bize bahsedin. Ülkemiz bir deprem bölgesi. Düzce de bundan etkilendi o 99'daki büyük deprem sonrasında.
Evet.
Dolayısıyla geldiğiniz nokta ne? İnsanların geçimini geliştirebilmek için neler yapılıyor?
Evet.
Projelerinizde biraz bunların üstüne konuşalım efendim.
Evet. Düzce bahsettiğiniz gibi çok büyük bir deprem yaşadı. Ama bundan sonra toparlanması gerçekten hızlı oldu. Tabii ki biliyorsunuz depremden sonra Düzce ilçeydi, il oldu. Bu il olmasıyla birlikte çeşitli imkanlar devletimiz tarafından sağlandı ve çabuk toparlanıp çabuk iş hayatı özellikle harekete geçti.
Düzce'miz çok önemli bir konumda. Şu anlamda İstanbul'a 220 kilometre, Ankara'ya 220 kilometre. Bugün denize girmek isterseniz 20 dakikada denize gidiyorsunuz Düzce'nin merkezinden. Eğer yaylaya çıkmak istiyorsanız gene 20 dakikada yaylaya çıkabiliyorsunuz. Bu anlamda Düzce'nin turizm destinasyonu da çok önemli. Ayrıca Düzce'de 5 OSB'miz var şu anda. Sanayi anlamında özellikle savunma sanayi, otomobil yedek parça sanayi Düzce'de gerçekten çok güçlü. Bu 5 OSB'mizde de bugün ihracat yapan 1 milyar doların üstünde ihracat olan bir şehir Düzce'miz. Biz de bu şehrin özellikle ticaret ve sanayisinde gelişebilmesi için bütün arkadaşlarımızla birlikte katkı sağlamaya çalışıyoruz. İlerisi şu anda iyi ama ilerisi çok daha aydınlık bir şehir. Çünkü çok fazla İstanbul ve Ankara'dan özellikle göç alan bir şehir. Çünkü sanayide biliyorsunuz Gebze'ye kadar uzanan bir sanayileşme artık İstanbul'un kaldırmadığı gözle görülür şekilde bu sanayileşme de büyümeye çalıştığı için özellikle sanayicilerimiz Düzce'yi tercih ediyor. Lojistik anlamda da yakın olmasından kaynaklanıyor.
Teşvikler de var galiba Sayın Başkan.
Yani teşvikler aslında OSB'lerin kuruluşunda yaklaşık 10 yıl önce teşvikler vardı. Fakat şu anda sanayici anlamında yeterli teşvikler olmasa da biz şöyle düşünüyoruz. Tabii teşvik, siz de biliyorsunuz, takdir edersiniz. İlk önce gelişmekte olan kalkınmaya aday illerde tekstille başlıyor. Düzce'de çok büyük tabii tekstil fabrikaları vardı teşviklerden dolayı. Fakat bu teşvikler doğuya ve güneydoğuya kaydıktan sonra, oraların gelişimi için kaydıktan sonra biz daha çok ağır sanayi, yan sanayi, mesela bir fabrikamız var, Düzce Cam. Yani Türkiye'de ilk 500'de yaklaşık 6 firmamız var, 7 firmamız var. Onun için biz ağır sanayi anlamında Düzce'de hakikaten ilerideyiz. İhracatımız çok yüksek. İnşallah çok daha fazla ihracat kalemleriyle dünya pazarında adından söz ettiren bir şehir olacak Düzce.
Evet, şimdi tabii bu arada evet sanayi önemli, ticaret önemli, doğa da önemli.
Evet.
Bir de deprem yaşadı Düzce.
Evet.
Bütün Türkiye zaten neredeyse bir deprem bölgesi.
Evet.
Bu depremden gerekli dersler çıkarıldı mı?
Tabii.
Bir, hem konutlar olarak hem işletmeler olarak, fabrikalar olarak soruyorum bunu.
Evet.
Ve doğaya davranış nasıl? Bu sanayi kuruluşları tarafından.
Evet. Şimdi tabii ki depremden ders çıkarttık mı? Çıkarttık. Biliyorsunuz yakın zamanda bir deprem daha yaşadı Düzce.
Evet, hem de çok ağır.
Ama mesela bu depremde, yakın zamanda yaşanan depremde yapısal anlamda en ufak bir yıkım meydana gelmedi. Neden? Çünkü önceki depremde aldığımız derslerden Düzce Belediye'miz de tabii bu konuda çok titiz. Gerçekten yeni yapı üretimi çok fazla olduğu için bu geçtiğimiz depremden de hiçbir yara almadan, yıkıntı olmadan kurtardık. Normalde baktığınız zaman eski depremdeki yapılaşma olmuş olsaydı Allah korusun ölümler bile olabilirdi.
Evet.
Düzce yapı stoğunun yaklaşık %80'i şu anda yeni yapı. Ve tüm belediyenin ve devletin yaptığı zemin etüdünden tutun bütün statik incelemelerine kadar tüm detayların gerçekten yerinde uygulandığı, çünkü deprem bir gerçeği olduğu için Düzce'de yerinde uygulandığı bir şehir. Bu anlamda da baktığınız zaman Düzce gerçekten depreme hazırlıklı ve yani Allah tabii vermesin, hiçbir şehrimize vermesin. Biz mesela bu büyük depremden sonra Düzce olarak şeye gittik, Elbistan'a gittik ikinci günü. Orada tabii ki bir yemek platformu açtık. Orada insanlara yemek yapıp yemek dağıttık. Ve bundan sonra mesela oradan da bir ders aldık. Düzce Ticaret Odası, Ticaret ve Sanayi Odası olarak bir tek ticaret odalarının içinde Gebze'de var. Biz de bir mobil mutfak inşa ettik. Yani bu sadece bizim Düzce'mize has değil. Allah korusun memleketimizin neresinde olursa olsun bir arabanın arkasına takıp saatte 5000 kişiye yemek verebileceğimiz, çıkartabileceğimiz Türkiye odalarında ikinci olarak Düzce Odası olarak bir mobil mutfak. Ayrıca yine çekme bir deprem müdahale aracı yaptık. Bütün malzemeleriyle içinde. Onun için biz deprem gerçeğini Düzce olarak biliyoruz, yaşadık. Yüce Allah'ım hiçbir yere, hiç kimseye, dünyanın hiçbir yerine yaşatmasın. Ama tabii ki bunu her zaman 24 saat hazırlıklı olmak zorundayız.
Düzce'de Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne bağlı ekipler gıda denetimlerine ara vermeden devam ediyor. Güvenilir gıda arzının sağlanması ve tüketici sağlığının korunması amacıyla gıda ve gıda ile temas eden madde ve malzemelerin üretim, satış, toplu tüketim, dağıtım gibi aşamalarında tüm resmi kontroller 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunu'na göre yıl boyunca belirli periyotlarla yapılıyor. Düzce'de 441 adet üretim, 1981 adet satış ve 2221 adet toplu tüketim yeri olmak üzere toplam 4643 işletmede 2024 yılı içinde toplam 5992 adet denetim gerçekleştirildi. İl genelinde usulsüzlük tespit edilen toplam 63 işletmeye 3.381.569 TL idare para cezası uygulanırken bazı işletmelere de faaliyeti durdurma, ürün toplatma, imha gibi idari yaptırımlar uygulandı.
104 lira. Tamamen sondajlama.
4 çarpı 150 gram. 150 gram.
Evet.
Çevik yerli pirinç 1 kilogram.
Evet.
49,90.
Yani her Ramazan ayında ister istemez talebe bağlı bir suni artış oluyor.
Tamam.
Herhangi bir aykırılık yok.
Tamamdır. Şöyle buyurun.
Tamam.
Ürünün buraya gelene kadar, bakın ürünün rafa gelene kadar geçirmiş olduğu süreci, fiyat bilgilerini, halden kaça alınmış, ondan sonra firmaya kaç TL'ye gelmiş. Ondan sonra etiketlere bak ürünlerde darısını alıp öyle paketlemeye başlıyor. Tamam. Kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı.
Arbella 500 gram makarna 15.
Havaların soğuması ve kış aylarının yaklaşması ile birlikte vatandaşlar aktarların yolunu tuttu. Satışların yükseldiği aktarlarda en çok ıhlamur, papatya ve adaçayı gibi ürünler tercih ediliyor. Kış çaylarının hastalanmadan önce bağışıklık sistemini kuvvetlendirmesi için tüketilmesi gerektiğini vurgulayan aktar Mahmut Sulak, vatandaşların doğal ürünlere ilgisinin arttığını söyledi.
Şu an soğuk algınlığından dolayı ıhlamur, adaçayı, papatya, hatmi çiçeği gibi bitkileri tüketmekteler. Tabii daha değişik rahatsızlıklar, soğuk algınlığından dolayı olan daha değişik rahatsızlıklara olmamaları için doğal bağışıklığını kuvvetlendirecek doğal ürünler de tavsiye ediyoruz.
Ama en çok satılan ürün ıhlamur, adaçayı ve papatyadır ki ilk önce hasta olmamak için doğal bağışıklığı kuvvetlendirmek lazım. Doğal bağışıklığı kuvvetlendirecek şeyler de mesela immün sistemini kuvvetlendirecek kurkumi maddesi olan ekinaze, ondan sonra zerdeçal, zencefil, bilhassa yaş zencefil ve kuru zencefil, ondan sonra ebe gümeci dediğim gibi. Doğal bağışıklık kuvvetli olduğu müddetçe hastalığa direncimiz yükselir. Onun için o gibi ürünler kullanılmasında yarar var. Artı bir şey daha söyleyeyim. Kestane balı ama orijinal kestane balını çok tavsiye ediyoruz. Özellikle kestane balı çok önemli. Analizli kestane balı. Ve çiçek balları, çam balı bu gibi ürünler kullanılması gerekir. Bir de bitki çayları var, kış çayları var. Kış çaylarını da tavsiye ediyoruz. Karabiber 100 lira, öbürü de ver, ver tamam, ver, ver tamam.
Ulan ben bugün hiçbir yere gidemedim. Vallahi ne işçiye gidemedim. O kadar çok.
Bu sene ıhlamur revaçta. Geçen seneye göre biraz fiyatlar da yükseldi. Aynı şekilde adaçayı, papatya, hatmi çiçeği bu çaylar da soğuk algınlığına çok kullanılıyor. Ihlamuru daha genelde demleme yaparak kullanılırsa boğaz enfeksiyonuna falan kullanılabilir. Aynı zamanda ebe gümeciyle adaçayı da kullanılırsa boğaz falan cildine kullanılır. Mide gazı için soğuk algınlığından mütevellit mide gazı için de papatyayı demlenip suyu içilebilir. Adaçayı bu sene %20-25 gibi bir artışla işte 20-25 liralık paket 30 lira. Ihlamur bu sene 50, 60, 70 gibi bir fiyatlarda. Yani %50, %60 yükselmeyle fiyatı yükseldi. Aynı zamanda bu sene hem kurak oldu, toplanacağı zaman da çok yağmur yağınca ıhlamur toparlanamadığı için biraz fiyatı yükseldi. Papatya geçen seneye nazaran %20-25 gibi bir fiyat artışı oldu. Geçen sene mesela 20-25 liraya sattığımız mal 30-37,5 lira gibi bir fiyat artışı oldu. Çünkü
Düzce Spor U16 takımı Türkiye Futbol Federasyonu U16 Gelişim Ligi'nde Derince Spor U16 takımı ile oynamak için deplasmana gitti. Maç öncesi maçın hakemi ve Türkiye Futbol Federasyonu yetkilisi tarafından yapılan kontrollerde Kırmızı lacivertli ekibin başında gerekli lisanslara sahip bir teknik adam olmadığı tespit edildi. Bu durum karşısında maçın başlamasına izin vermeyen hakem ve Türkiye Futbol Federasyonu yetkilisi iki ekibi sahaya çıkmadan geri gönderdi. Oynanmayan maçla ilgili kararın Türkiye Futbol Federasyonu tarafından verileceği belirtilirken 3-0 Düzce Spor'un hükmen yenilgisi yönünde karar alınması bekleniyor.
Sakarya'da Akyazı ve Pamukova ilçelerinde düğünlerde çıkan iki ayrı kavga cep telefonu kamerasına yansıdı. Akyazı ilçesi Batakköy mahallesinde bulunan bir düğün salonunda taraflar arasında çıkan tartışma kısa sürede yerini kavgaya bıraktı. Tarafların birbirine girerek yumrukların havada uçuştuğu esnada davetler ise kaçıştı. O anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Yaşanan kavganın ardından bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Öte yandan bir diğer kavga ise Pamukova Kültür Merkezi'nde düzenlenen düğünün ardından yaşandı. Salondan ayrılan taraflar arasında henüz bilinmeyen bir sebeple gerginlik yaşandı. Sokağa taşan tartışma kameralara yansıdı.
Sen burada mıydın lan?
Gitmeyin, salak salak işler yapmayın. Oğlum benim burada ne işim var? Benim tutun tutun. Lan atma silah silah bir şey olur silah. Silah bir şey olur.
Beyler gitmeyin, beyler gitmeyin.
Oğlum gitmeyin gitmeyin. Ne oluyor?
Gitmeyin.
Kim attı? Atlamayın beyler. Ulan ne oluyor?